Selam dostlar, ben Ali. Sonunda bir kamera sistemi koymaya karar verdim videolarıma. Çünkü 10.000 aboneye ulaşmışız sonuçta. Bir artık ilerleme kaydetmemiz gerekiyor. Değişiklikler yapmamız gerekiyor sürekli aynı şekilde. Ve de oyuna daha yeni katıldım. Beni neden oyundan atıyorsunuz ki? Gerçekten Jesus Christ well. Oyundan atıldım botlar tarafından. Ah, yeterince sayı evet oyunu almadılar. Çok güzel bir sözleşmeyle uğraşmak istiyordum bugün. Hightower'da bombayı iten 19 kişiyi öldürmek ama ne yazık ki sanırım base'den kafamı çıkaramayacağım. Şu an herkes şurada kalmış durumda. Oraya şu şekilde spamlarsam <laughs> belki bir şansım olabilirdi. Tüh. Bak adam benim yapacağımı yaptı. Bunu ben yapacaktım. O sniper'ların hepsinden kurtulmam lazım. Geliyorlar çünkü. Tamam, şöyle bir şey yapabiliriz bence. 1, 2, 3, 4, 5, 6 saklan. Niye durdular? Niye durdular? Aa! <laughs> Zekilermiş. Evet, botlar zekiymiş. Tamam, bu sefer yapabilir olmam lazım. İşte bu. Bütün takımı öldürdüm. <laughs> Aynı anda 4 kişi. Aa, oh, bu hileye giriyor. O yüzden pek sarmaz. Zaten bu oyunda bitmeyeceğine göre basit eğlence için sıradayım. Teşekkürler Valve. Gerçekten. Neyse, anlaşılan burayı bu şekilde hızlıca tamamlayacağım. Çünkü hightower yaklaşık bir yarım saatimi falan harcadım. Diğer sunucuları bulmak için, sunuculara girmek için falan. Yani düzgün insanlarla dolu bir yer bulmak için. Ama maalesef bulamıyoruz. Hightower tamamıyla işgal edilmiş bir durumda. <laughs> Hiçbir şekilde burada normal insanlarla bir türlü eşleşemedik. Giren 2-3 kişiyi de botlar el birliğiyle oyundan atıyor zaten. O yüzden 2 saniye şöyle hızlıca bu sözleşmeyi sanırım stickylerimle kazanabilirim diye düşünürken adamlar yeni bir strateji geliştirmişler. Botlar sandığımdan çok daha fazla zeki hareket <laughs> ediyorlar. Heavy'lerini devreye soktular. Sticky attığımda gelip sticky'leri patlatıyor heavy'ler. Gerçekten inanılmaz. İnsanlar neler başarabiliyor hayret ediyorsunuz. Oh! Oradalar. Kurduğum bütün sticky'leri anında yok ediyorlar. Heavy'lerin aim'i de aşırı iyi. O yüzden birazcık sıkıntı olacak ama 13'te 20 tamamlanmış zaten sözleşmenin. O yüzden pek uzun süreceğini zannetmiyorum. Ondan sonra doğru düzgün bir oyuna girerim herhalde. Botlara karşı gelin bakayım. 1, 2, 3. Aa, alabilirim. Oh, oh. Kimle uğraşacağını şaşırıyorsun. Bu arada kamerada şu anda yüzüm birazcık karanlık çıkıyor olabilir arkadaki parlamadan dolayı. Bunu şu anlık pek düzeltebileceğimi zannetmiyorum. İleride farklı setuplar falan deneyebilirim. Uğraşacağım. <laughs> Şu anlık bir şey diyemiyorum. Elimden gelen en iyisi şu anda bu. Elemanlar ilerliyor. Çok fena ilerliyorlar. Yakında bizi kapıdan çıkarmayacaklar. Hepsi orada işte. Hepsi orada. Bir anda orayı bir sticky bombasıyla falan mahvedebilirim. Şu sunucuya bak. Tek insan benim şu an. Bir de şu Skeleton isimli eleman. Aa, botlara karşı. Tamam, nasıl yapacağız bunu? Kafamı çıkardığım an ölebilirim. O yüzden hiç şansı yok. Sağdan soldan sticky atayım dedim ama hiç şansım yok. Botlar birbirine zarar vermiyor bu arada. İlginç bir şey. Yani çok enteresan bir programlama. Neden böyle yapmışlar? Garip. Başlattığınız her oynamayı da anında F2'ye abanarak geçersiz kılıyorlar. Daha bazen olmuyor bile. Aha, orada da bir demo var. Güzel. Gözükmeden şöyle bir kişi bir kişidir. Oh. Oo, benden uzak dur. Benden uzak dur. Şu an ölemem.
Şöyle bir şey var, gizli gizli takılayım da diyemiyorsunuz. O size o adamın görüşüne girdiğiniz an ufacık kare bile girse anında sizin kafanıza nişan alıp sizi yok ediyorlar. Zor. Bayağı zor. <laughs> Düşündüğünüzden daha zor. Sanırım şöyle bir şey yapabiliriz diye düşünüyorum. Aa, yeni oyun buldu. Aa, ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım? Biraz bekleyelim. Aha, bomba itmeyi durdurdular. Bütün yaptığım her şey boşaydı. Kesin şimdi beni şey yapacak. Başka bir botlarla dolu oyuna atacak. Aynı oyuna bile atılabilirim. Oo, bot dolu sunucu harika. İlerlemem de sıfırlandı. Ha, pek sıfırlanmadı, 13'e 20. Aa, insan. Wow. Olamaz. Olamaz, daha çok bot. Hepsi heavy'ye dönüşmüş. Abi hepsi heavy. Botlar artık heavy'ye dönüşmüşler. Neden böyle bir şey yaptılar ki? Oyuna ilk girdiğimde sadece şey vardı. Herkes sniper'dı ama şimdi heavy olmuşlar. Tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Arka. Öleceksiniz hepiniz. Gelin gelin, bombaya gelin, kaç. Tabi arada bir de birkaç tane sniper var, onu da unutmayalım. İnsanmış bu. Şu kalabalığa bak, rezalet ya. 5 kişiyi daha öldürürsem sözleşme tamamlanıyor. Oo, bir kişi bomba itmeye çalışıyor. Umarım kendisi bot sniper değildir. <laughs> Ezilerek öldü zavallılar. Nerede bu heavy'ler? Oo, şanslarına tabii kritikle denk geliyor. 1, 2, 3. Olmuyor. Aşağı düştü galiba. Aa, hepsi oyundan çıktı. Yay! Sadece insanlar kaldık. Tabii bir de şu sniper hariç, o sniper'ın ne olduğundan emin değilim. Aa, tam ilerleme kaydediyorum. Ya bot geliyor ya da botlar oyundan çıkıyor. <laughs> Neyse, en azından oyunu kazanalım da bari ilerlememiz kaydedilsin. Acaba burada kalmaya devam edersek insanlarla dolmaya başlar mı bölge? Ama öncelikle şundan kurtulmamız lazım. Bu eleman sıkıntı. <laughs> Abi ya. Tamam, biraz daha bot. Botları tanıyorum. Neye nasıl tepki verdiklerini, nasıl hareket ettiklerini biliyorum. O yüzden kendilerinden şu şekilde kurtulabilirim diye düşünüyorum. Hop. Alamadım. Hop. Tamam, oradalarmış. Bir an dedim acaba bot mu yok orada? Olmaz mı? Şu hale bak ya. Şu hale bak. Rezillik. F7. Bunları bu şekilde bazen şikayet ettiğiniz zaman hacker please help. Birkaç dakika sonra oyundan çıkıyorlar komple. Enteresan, nasıl bir etkisi var bilmiyorum. Bazen işe de yaramıyor ama sonuç olarak reportlayabiliyorsunuz. Şununla dolduralım bölgeyi, belki bu işe yarar. Evet, 17'ye 20, tamam. Ve birbirlerinden ayrıldıkları için bomba itilmeye başlandı. Orada bir heavy var. Gördüm kendisini. Sniper da var tabi. Şimdi bu elemanlar o sol köşeye geldiklerinde onlardan kurtulmak için son şansım olacak bu. Hepsini öldürsem sözleşme tamamlanıyor. Wow. Bunun bu kadar zorlayacağını hiç tahmin etmemiştim. Ama gerçekten kamera arkasında yaklaşık 15-20 dakika rahat oyun arayıp durdum sürekli olarak. Temiz bir şekilde sözleşmeleri tamamlamayı seviyorum ama kirli şekilde de gayet zormuş. Bunu görmüş oldum. Evet, hadi. Kritik attım. O bile işe yaramadı. Ah, sniper. İyi değil.
Hiç iyi değil. Adamlar ilerliyor. Çabuk beni yeniden doğur. İki kişi daha öldüreceğim hadi. Ah hightower ah. Seni hiç sevmezdim ama şu an iyice nefret etmeye başladım. Bir daha asla girmeyeceğim haritalardan biri olmaya başladı. Banana Bay'i de ele geçirmişler. Yani bütün payload race kart yarışı haritalarını ele geçirmiş durumda botlar. Hiçbirine girilemiyor. Hiçbirinde doğru düzgün oynanamıyor. Birazcık can sıkıcı ama bu şekilde bir şekilde kazanmaya çalışacağız. Ne yapalım? <laughs> Oyun bitmesine rağmen saydı. Harika. Bing! Bir sözleşme daha tamamlandı, bir yıldız daha toplandı. Gerçekten berbat bir sözleşmeydi. Oyunun hali içler acısı. <laughs> Biri de burada bu son vermesi lazım ama o kişi ben değilim. Ben daha çok şu anda bu videoya son vereceğim dostlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bugünlük benden bu kadar çünkü zamanım birazcık dar ve şuna bak, botlar oyuncuları oyundan atıyor. F2'ye gidin başımızdan. Daha iyi şeylerle geri geleceğim, merak etmeyin. Şu anlık sadece vaktim biraz dar olduğu için çok fazla oyuna şey yapamıyorum. Dediğim gibi zaten oyun zamanımın büyük çoğunluğunu hightower oyunu arayarak geçirdim ve bulamadık oyunu da. <laughs> O yüzden botlarla birazcık takıldık. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ben eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.